Birine bir hediye.
Tamam abi, aldım aldım.
Kardeş.
Bünyamin.
Gerçekten ben ömrümde böyle bir helva görmemiştim.
Bir dürüm çıksın da Mahmut.
Gel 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 yakına gel.
Senesine göndereceğim.
Şimdi
Şeyden buradan mesaj atmış.
hele şuraya bir bak ya.
Kaliteye bak abi, kaliteye.
Erkan gerçekten bu geçenkinden güzel oldu ha.
Yok gelsen şimdiden aynı.
Yok. Bu daha ince.
Ya ya ya. Bu daha ince.
Her geçen gün usta daha da üstüne koyuyor.
Bak bu güzel ha. Değil mi?
Kardeş bu tam bu tam usta işi. Hey yavrum vay maşallah. Hani o İsa Saka nerede?
Orada iyi.
Bahattin abi eskiden bunlar yaparmış. Akşam başlarmışlar, sabahına bitirirmişler.
<laughs>
Allah Allah.
Evde ne şeker kalırmış lan ne limon. Sabahına bir daha çarşıya.
Arkamdasın. Kardeş helvayı bırakıp da seni çekemem. Kusura bakma. Ben helva yiyeceğim. Hem çekiyorum hem yiyorum. İşte öyle idare ediyoruz.
Mahmut.
Ya hele şuraya bir bak ya. Sevgili izleyenlerim.
Dışarı koy donsun.
Gerçekten şaka söylemiyorum. Abartmıyorum. Ben ömrümde böyle bir böyle bir tel helvası daha çekmedim.
Ya Suat abi gel daha. Ya yanaş.
Gerçekten çekmedim.
Eline sağlık gençler.
Maşallah subhanallah.
Bak mayhoşluğu da güzel ha.
Şuraya bir bak ya.
Mayhoşluğu da güzel.
Hele şuraya bir bak ya. E tamam daha ben yiyeceğim. Hele bu kamerayı kapatak ya. Gerçekten hele şu şuna bir bak ya. Şu tel helvasına bir bak ya. Bu ne böyle ya? Hiç böyle tel helvası mı olur ya? Çekmekten yiyemiyorum kardeş. Ah ah ah.
Bahattin abi haftaya Allah nasip ederse bu işi Everek'te yapacağız.
Tabi tabi. Ha evet.
Aa!
İhsan abi.
İsa Saka.
Ulan gelin sizi götürmeyen namerttir. Vallahi ben...
Vallahi gelecek tamam kardeş.
Tamam.
La everekte yapacağız bunu haftaya kardeş.
Yok.
Hamza duydun mu?
Ya vardı da yapan yok arkadaş.
<laughs>
Yani heveslisi yok.
De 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 ona de.
He? Hamza duydun mu?
Duydun mu?
Sen geçen sene gittin, gittim bunlardan getirdim ya.
Hamza, duydun mu kardeş? Ha, everekte yapacağız.
Odam yok baba benim. Ben de senin gibi misafirim.
E camın O sıra sen hep buraya gel.
Köyde bir tane...
Kardeş ebile bir bak kaç yerde yeniyor ha.
Köyde, köyde benim bir geçim bile yok.
Ha, al bunu da çekebilir ha. Ha çevir, böylece çek. Kardeş çek, hele bir çek ya.
Okula vuracağım.
Her tarafı dolaş gözünü seveyim. Biraz fazla dolmuş.
Bunda değil. Konuşturan konuşturur onu. Bahattin abi kim konuşturuyor? İhsan abi.
Hı?
Bu adamın ne suçu var?
Eyvallah yok.
İyi değil mi? Abi.
Hep bu yeniyor.
Kardeş niye Ben onları teşvik ediyorum.
Sakalar
Ben yasaklamıyorum.
Evet.
Benim
Savaş var mı?
onlar, onlar, onlar benim Hep
Haklı mı? Ama haklı.
Bu iş bizim işimiz.
yeter.
Bayram.
Bir defa yesin.
Varsa devam da sen de benim Öyle bir şey yok.
Kimseye vermem.
Erkan abi dokunuyor.
Ya yok benim öyle bir yerim.
Fatih.
İki senedir gerçekten
Gerçekten O da benim.
Ne dedi?
Ben ne bir sefer ona desin de bak.
Yemiyor yemiyor.
Bu ne böyle ya?
Abi dedi ya.
Bu ne böyle ya?
Ayıp ettin abi bu alem.
Şeyden mahsusa bir gün her cuma helva çek. Böyle hepsini yapamadım. Her cuma.
Ya o da yaptırmak başka mesele, yapmak başka mesele.
O, o köyde.
O da ya benden de gitti, o da yaptı.
Her Kamerayla geldik canlı canlı çekimde.
Sen Ha.
Abi benim öyle, benim öyle
Yap kardeş.
Alın ya.
daha iyi derdim yoktur.
Olmaz ki.
Harbiye beni gömüp
Ya yok yok.
Kardeş bak.
hiç öyle de geri kalmış. Bu kadar basit.
Dur.
Çek abi.
Şuraya bir bak ya. Hiç böyle helva olur mu ya? Hiç böyle helva olur mu ya?
Yaşatmıyor ya.
Vay maşallah ya. İsmail Bey iyi.
Ya onu demek istemiyorum ben ya, anlamıyorsun.
İsmail Bey sen seversen bunu.
Gel gel.
Bir dahaki haftaya Everek'teyiz.
O da ki hangi kapıya girsen, hangi kapıya girsen seni ağırlar.
Everek'e gidecek kardeş.
Çok mu he?
Helvayı orada çekeceğiz.
Bak ben ne diyorum, bütün çevre köyler bu köyden oturma kapıları. Ben yaşarım.
Güzel olmuş değil mi abi?
Ama yaşatmıyorlar.
Yok yok şu Ya yok şey İhsan Sakan'ın şu şeyini ortadan kaldıracağım.
Esle mi sigara yasak?
Yemin ederim şeyde
Minnetini.
He.
Ne oldu?
Minnetini he he.
Hafif, hafif,
Minnetini.
hafif, hafif, bir çıkanda bir güne gitti.
Yok.
Gel daha genç.
Getirmezler, mümkün değil.
Pencerenin önünden geçti.
Ben doydunuz mu?
Hemen miktarı yakalayacağım, hele diyeceğim bak. O şimdi canlı yayın izliyor.
Ama yan oturmalardan falan bahsetmiyorum.
Epey de uzun verdi canı yayını.
Beraber
Kaç tane oda var?
Gençler yok.
Beş senedir orada mesela beş senedir getireceğim.
Ya böyle şey mi olur? Burada bir burada helva çek. Bak kopa gelen misafirleri tel helvasıyla ağırlıyormuşlar.
Elem da abi, elem da, elem da, elem da.
Kış aylarında.
Aha.
Yazın yok.
<laughs> Kardeş yok bende.
Yazın yok.
<laughs> Ya böyle helva mı olur ya? Hiç böyle helva mı olur ya?
Maşallah.
Maşallah subhanallah.
Şimdi, şimdi Bahattin abi bunu yiyen pişmaniye yer mi?
Ellerinize sağlık.
Yemez. Ya
Yeme yok.
Yemez. <laughs>
pişmaniye o, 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 ne pişmaniye? Onu zaten yiyen pişman.
Pişmaniye işi bitti.
<laughs> Yok kardeş.
Bunu da yemeyen pişman. <laughs>